Peder Bey, Falguni Parekh'in eşyalarını alacağım.
Falguni Parekh mi? Ama onun eşyaları alındı.
Kim aldı?
Bir kız aldı. Ona akrabası kadar yakın olduğunu söyledi.
Bu kız Nirupa olmalı. Falguni teyze için ağlıyordu. Falguni teyzenin akrabası mıymış?
Hayır. Ailesinden kimse gelmedi ama şey, o kız bana hatıraları alıp Nasi'ye dökeceğini söyledi. Ben de bu yüzden kabul ettim.
Efendim?
Nasi'ye mi gidiyorsun Arvi?
Evet, gidiyorum.
Ne oldu Arvi? Bir şey mi var?
Bir şey yok. Falguni teyzeyi düşünüyorum. Ritika onun küllerini almaya gelmediler. Ne Devars ne Miteş amca, babaanne bile gelmedi. O hayatı boyunca onlara destek oldu. Cenazesine sadece bir kişi gelmişti. Aileden biri son görevini yaparsa ölen kişi huzur içinde yatabilir. Falguni teyze hayattayken hiç mutlu olmadı. Sanırım öbür dünyada da huzur bulamayacak.
Belki düşündüğün gibi değildir Arvi. Ailesinin Nasi'ye gitmeye parası olmayabilir.
Onlara her ay masrafları için para veriyorum Ritika. Bu parayla gidebilirlerdi. Her neyse. Bunu ben yapmak istiyorum. Nasi'ye gidiyorum.
Tamam, görüşürüz. Dikkatli ol. Arvi, keşke söyleyebilseydim. Falguni teyzenin kızı Ishaani hayatta.
Kızım, bunu sadece erkek evlatlar yapabilir. Erkek evladı yoksa kızı yapabilir. Sen evli misin? Kocan şu anda yanında mı?
Peder Bey, izin verirseniz ben yapabilirim.
Siz eşi misiniz?
Hayır, kocası değilim ama ölen kişinin kızının kocası oluyorum. Sizi engellemek istemem ama isterseniz bunu birlikte yapabiliriz.
Eğer ailesinden kimse yoksa bunu ikiniz yapabilirsiniz.
Sağ olun Peder Bey.
Gelin.
Beni yalnız bıraktın Falguni teyze. Ishaani'yi çok özlüyorum. Bu zamana kadar Ishaani'nin sevdiği herkesi ben de sevdim. Ve hepsi beni birer birer terk edip gitti. Sevdiklerimi kaybettim. Önce Bay Harşat gitti.
Sonra Ishaani. Şimdi de Falguni teyze. Neden her şey benim başıma geliyor? Sevdiğim insanlar beni bırakıp gidiyor. Bunları sana neden söylediğimi bilmiyorum. Ama istiyorum ki Ishaani ile olan bütün güzel anılarım suya dökülsün. Suya dökülünce Falguni teyze huzur bulacak. Belki de kızı Ishaani ile öbür dünyada buluşacak. Sevdiğim herkesi kaybettiğim için üzgünüm. Ama bir yandan da mutluyum. Onlar öbür dünyada buluşacaklar. Bu dünyada kopan bağları, burada dağılan aileleri sonunda kavuşacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.